İşletmelerde ataraksiya etkisi. En sevdiğim alanlardan bir tanesi felsefe ve bu alanın şu an hem öğrencisi hem de iyi bir okuyucusuyum. Yaptığım okumalarda Stoa felsefecilerinin yaklaşık iki bin beş yüz yıl kadar önce kendilerini nasıl daha iyi geliştirebilecekleri üzerine çalışırken ataraksiya diye bir kelimeyi ortaya attıklarını gördüm. Ataraksiya kelimesi karşılaşılan olaylar karşısında ruhun sarsılmaz bütünlüğü anlamına gelmekte. İnsan olarak bizler olayları kontrol altına alamayabiliriz. Neyle karşılaşacağımızı kontrol altına alamayabiliriz. Veya yarın önümüze ne tür yollar açılacağı ile ilgili hiçbir fikre sahip olamayabiliriz. Eğer olaylar karşısında nasıl tepki vereceğimizi öğrenebilirsek biz kamil bir insana dönüşürüz. Aynı durumu işletmeler için de kullanabiliriz. Günümüz ekonomik koşullarda işletmelerin çoğu olayları kontrol altına alabilecek durumda değil. Neyle karşılaşabilecekleriyle ilgili ellerinde hiçbir kontrolü bulunmuyor. Veya yarın önlerine ne tür seçenekler gelecek, bununla ilgili tahminlerde de doğru tutturamayabiliyorlar. Eğer karşılaşılabilecek olaylar karşısında nasıl tepki verecekleriyle ilgili çalışırlarsa, stratejiler geliştirirlerse, planlar oluştururlarsa gerçekten kamil bir işletme haline gelebilirler. Bu olduğunda çok daha uzun ömürlü, verimli ve değerli hale gelmiş olurlar. Biz buna işletmelerde ataraksiya etkisi diyoruz.